6. soru. ABC ikizkenar üçgenmiş, bize tanjant alfa bölü 2 değeri soruluyor. Şimdi ABC ikizkenar üçgense yapacağımız ilk hamle A kenarından bir dik indirmek olacak. A kenarından dik indirdim. Burası da ortadan 2'ye bölündü. O zaman ben EC uzunluğunu 2K yazayım. Burası O noktası olsun. OE uzunluğu K olur. Şimdi kotanjant beta'yı kullanabilirim. Kotanjant beta kök 5 bölü 2'ymiş. AOC üçgenine baktığımızda komşusu bunun 3K, karşısını da bilmiyoruz. Karşısı AO uzunluğu. Kök 5 bölü 2'ye eşitmiş. O zaman ben AO uzunluğu yerine içler dışlar yapıp AO'yu yalnız bıraktığımda 6K bölü kök 5 yazabilirim. Buraya yazıyorum. 6K bölü kök 5 diye. Bana tanjant alfa bölü 2 değeri sorulmuştu. Alfa bölü 2 şurası. Bu uzunluk çünkü alfa açısını da 2'ye böldü. Burası alfa bölü 2 derece. Alfa bölü 2'nin karşısı da belli, komşusu da belli. K bölü 6K bölü kök 5 olacak. Yazalım. K bölü 6K bölü kök 5. Karşısı bölü komşusu. K'lar sadeleşti. 6 bölü kök 5'te ters çeviriyorum. Kök 5 bölü 6 oldu tanjant alfa bölü 2 değerimiz. Cevap E şıkkı.